Terbiyesiz, yalancı, bir de hastaymış. Sen onu benim külahıma anlat, külahıma. Ben yemem, onlara kandırırsın sen ancak. Beni kandıramazsın. Agop'un kazı gibi böyle yutuyor. Neren hasta? Nerin hasta? Terbiyesiz. Bir de ne yapıyormuş. Çıksın inşallah. Allah kahretsin. Öyle bu bitikle bilmem neyle çıktığım için. Ben de kabahat zaten. Ben de kabahat. Dakika bir bu gol bir. Şu hale bak ya. Şu hale bak. Ah! Ay!
Abi bir şey oldu galiba.
Ay!
Kaan, Kaan koş koş koş.
Ay!
Koş.
Ay o ne? Ah Mehmet. Ay canım yanıyor ya. Şimdi tam anlamıyla böyle kan revan içinde değil, Allah'tan sezgilerim şey. Yani orada bir şey böyle hissettim. Aa dedi. Ondan sonra beyninin ortasına çantayı indiriverdim.
Girebilir miyiz?
Ah canım.
Geçmiş olsun demeye geldik.
Sağ ol güzelim.
Çok merak ettik sizi.
Sağ ol aşkım. Canım benim.
Ay büyük geçmiş olsun Bülent Hanımcığım.
Canım. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Çok üzüldüm gerçekten.
Çok naziksiniz. Sağ olun.
Çok önemli bir şey atlattınız. Çok çok.
Canım, canım, canım. Allah razı olsun.
Dünyanın en kötü şeyi, canımsınız.
Ayağınıza sağlık.
Aslında çok üzüldüm tabii. Çok tehlikeli bir şey. Çok duyduğum anda inanın yıkıldım yani. Çünkü her şey gelebilirdi başına. Ama herkese saldırmayacak. İlahi adalet var.
Canım benim, geçmiş olsun.
Güzelim, canım.
Çok üzüldüm. Öptüm canım benim.
Sağ ol.
Ay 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 ay.
Sofi'cim sağ ol.
Çok üzüldüm, çok.
Bu nasıl bir şey oldu?
Canım.
Gerçekten çok üzüldüm.
Ay yazık. Canım sağ ol, eksik olmayın.
Canımsınız.
Çok teşekkür ederim.
Mahvolduk. Mahv. Mahv.
Allah'tan ki pek fazla bir şey yok. O refleksle o çantayı
Evet.
Çok iyi yaptınız, çok iyi yaptınız onu.
fırlatıverdim kafasına.
Bir anda.
Efendim ama Allah'a şükür bir şey olmadı.
Canım benim ya, geçmiş
Allah korusun.
Allah'a şükürler
Ya büyük geçmiş olsun.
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 Allah kahretsin onu.
Korktum, çok korktum. Bir de yani hani bu kadar otele yakın bir yerlerde de böyle tehlikeler varsa bir kere zaten çok acayip. Bülent Hanım'ın başına gelmesi beni çok üzdü. Üzüldüm, çok üzüldüm. Ama bir daha olmayacaktır herhalde. Allah korudu kendisini.
Şimdi kendi kendime gülüyorum. Sayın yönetmene de dedim ki, ayol dedim, yılan dedim, bana dedim dişini hani değdirdi. Efendim o beni zehirleyeceğini ben onu zehirlemişim. Hayvan neticede ölmüş. Deli dana gibi dolanıp dolanıp hayvan.
<laughs>
Ay ay.
Kanı zehirliymiş.
Tarihe geçeceğim.
Hakikaten.
Yılanı zehirledi diye.
Zehirleyen, yılanı zehirleyen Bülent Ersoy kanı şey geldi, zehirledi.
Aa, canım benim.
Ay Allah'ım ya.
Yılan döndü döndü öldü dedim. Çünkü benim kanım yılandan zehirliydi dedim. Espri yaptım. Ama sokabilirdi yani, ben hakikaten şeyden döndüm. Yani büyük bir yara almaktan kıl payı döndüm yani. Otursaydınız çocuklar, ayakta kalmayın.
Ha yok. Şey biz biraz hani vakit geçirsinler, biraz eğlensinler diye dans dersine götürmek istedim kendilerine.
Kimi?
<laughs> Safiye Hanım'la Banu Hanım, evet aynen.
Abi kızları.
Biz gidiyoruz.
Evet. Biz bir dans dersine gideceğiz.
Siz de olacaktınız ama maalesef siz tabii ki ayağınız rahatsız olduğu için.
Ya.
Biraz şey.
Tabii ki. Canım ya.
Sonra ne
Bir
Sonra belki bir
yapacaksın?
dahakinde inşallah.
yemeğe gideceğiz. Eğer canınız isterse biraz da iyi hissederseniz kendinizi belki gelmek istersiniz. Ha?
Nereye gidiyorsunuz?
Bir bakalım. Dans dersinden sonra bir güzel yemek yiyelim diyorum.
Yeriz
Aynen.
Yemeği şimdi söyleme ama yani şimdi yemek söylenir mi?
beraber. Güzel.
Dans kursuna gideceğiz.
Ondan sonra güzel.
Ama
Buranın
Falan mı?
şimdi yemek söylersen burada aklı kalacak.
O yüzden söylüyorum işte gelsin istiyorum.
Hem nasıl?
Dosa merak ediyordunuz ya.
Nasıl gelsin rahatsız?
Hayır.
Çok bak.
Yok, o kadar değil, o kadar.
Öyle değil mi?
Değil, o kadar.
Ay bravo size.
değil mi? Neyse.
Dosa yemeğe gideceğiz. Eğer canınız isterse gelirsiniz. Güzel bir şey
Buranın meşhur şey değil
Canım benim.
evet aynen.
mi? Yöresel yemeği.
Siz seversiniz böyle katlıya katlıya falan böyle dürüm gibi.
Evet.
Heh.
Oh.
Bizim damak zevkimiz çok güzeldir biliyorsun ya.
Ha.
İnşallah iyi olursun o zamana kadar belki.
İnşallah canım benim.
İzninizle kalkalım.
Çocuklar çok teşekkür
Sağ olun.
Canım benim,
ediyorum.
Büyük geçmiş
Mutlu ettiniz
güzelim, canım
olsun, büyük geçmiş
canım benim.
bir tanem
Canım
olsun.
geçmiş olsun.
Safiye'm, sağ olun.
Öptüm.
Eksik olmayın.
Büyük geçmiş olsun efendim.
Allah razı olsun
Çok
Sağ ol canım
efendim.
teşekkürler, çok
benim. Ay
Sağ olun.
teşekkürler.
bir an önce dua ediyoruz kalkasın.
Evet.
Canım benim. Çok teşekkür ediyorum.
Aramıza katılın lütfen.
Sağ olun.
Bir şey isterseniz beni arayın olur mu?
Hı.
Tamam aşkım.
Hoşçakalın.
Evet.
Buyurun.
Kusura bakmayın kalkamadım,
Aa, ne demek?
Estağfurullah ne demek.
affedersin.
Odamda yakın, hemen bir şey olursa dediğin gibi hemen geliriz.
Tamam. Hı hı. Tamam, tamam aşkım. Tamam.
Faik.
Efendim Safiyeciğim.
Ya canım benim ya. Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Burası bildiğin gibi değil.
Ha?
Ortalık karıştı. Bir alev topu.
Ne oldu yine?
Banu Alkan'la Bülent Ersoy birbirlerine girdiler.
Allah Allah.
Lobide. İşte kadın sürekli hasta olduğu için odasından çıkmıyor. Bir takım işte bazı şey rahatsızlanmış.
Çekimlere mi inmiyor?
Evet. Geçindi.
Allah Allah.
Yani
Bülent Ersoy ne diyor?
tabii Bülent Hanım da çok sinirlendi. Birbirlerine girdiler.
Zaten bunlardan birisi arıza verecektir zaten.
Evet, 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 evet. Ben şaşırdım kaldım. Sinirlendi.
Ya Banu Alkan arıza verecekti ya Bülent Ersoy.
Ya of, Faik ya bir ay nasıl geçecek ben bilmiyorum.
Safiye sen istedin, sen kaşındın yavrum.
Keşke sen de olsaydın yanımda.
Ya ben nasıl geleyim Hindistan'a Safiye ya? Allah Hindistan'ı ya.
Evet.
Biz burada Kızılay'a zor gidiyoruz.
Uf, burası bir barut fıçısı.
Sakın önlerinden geçmeyesin.
Evet.
İkisinin arasında kalırsan var ya seni duman ederler ha.
Ne yapacağız bilmiyorum vallahi. Çok canım sıkıldı da seni arayayım dedim biraz. Anlatayım dedim. Ne olacak bakalım.
İlle gideceğim gideceğim.
Ya uf, sen olsaydın belki böyle şeyler olmazdı.
Ya benim ne işim var Safiye, ısrar ediyorsun gel gel diye.
Canım benim ya.
Hadi öpüyorum Safiye seni. Bay bay.
Hi.
Hello.
How are you?
Hi. Oh.
Nice to meet you.
Oh. Oh my God.
You like Bollywood?
Hintli birisine yani yakışıklı, güzel, genç birini gördü mü böyle bakıyor, kala kalıyor. Çocuğu gördün kendini yine kaptırdın.
Evet.
Yakışıklı görme bir.
Çok yakışıklı bir dans hocası vardı. Mis gibi kokuyordu. Bayıldım o gence. Ya ben Hintli erkeklere bayılıyorum.
Aa.
Evet, bayılıyorum.
Ay biz de oraya dansa mı gittik? Aşka mı gitti? Ne yaptı bilemedim.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.